Ben Sait Bahtiyar Aydın. 30 senelik motor kurye tecrübesine sahibim. 400 bin kilometreden fazla yol tecrübesiyle bugüne kadar ürün bekleyen insanların ihtiyaçlarını kusursuz olarak giderdim. Her türlü hava şartlarında tam donanımlı motorum ve ekipmanlarımla, paket servisi olmayan yiyecek, içecek, giyecek, tamirat malzemeleri, evde unutulan anahtar, kimlik, pasaport ve benzeri araç gereçler, yakıtı biten aracınıza yakıt desteği, alkol ve sigara harici tüm ihtiyaçlarınızı, şehir içi, şehir dışı bütün motokurye ihtiyaçlarınız için 7/24 iletişim numaramdan beni arayabilirsiniz. Evrak, Çiçek, Petshop, Kasap, Market, Manav, Eczane sektörüne yönelik ürün, eşya ve aldığınız malzemeleri istediğiniz noktadan ulaşması istenen güzergaha hızlı ve emniyetli biçimde teslim ediyorum. Resmî tatil, idari tatil, hafta sonu tatili fark etmeksizin kesintisiz kurye hizmeti vermekteyim. Araç ve ekipman güvenliğine azami düzeyde hassasiyet göstermekteyim. Sakarya ve çevre bölgelerde 7/24 hizmetinizdeyim. Güvenli ve hızlı teslimat için iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz.